Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi. İleriyi tarıyorum.
Oraya. Beş kişi koştu direkt oraya.
Şok oku. Şok oku.
Kitchen var, kitchen.
Lan abi kırdım.
Oğlum. seksen, seksen beş vurmuşum zaten.
Ulan tam geri çekildim. Timing'e bak ya.
Bak.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Birim ikisi de şeyde ya.
Oğlum bu İşte oradan buradan ses verin.
Di- birim kitchen'da, öbürü de site'da.
Adamlar giriyor şu an.
Kanka bunun üstüne çıktı bu arada, dikkat et.
Şeye geçmiş tüpün üstü. Tüp. Oğlum saat niye bıraktın?
Kuruyor.
Ha.
Spike yerleştirildi.
Bir tanesi o tüpün içindeydi.
Yük kalmadı.
Ay elim kolum ya.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Bir düşman kaldı.
Kurdun mu?
Biri arkamda. <laughs> T R çöz çöz.
Koruyun.
seksen vurmuştum ben onu arkadaşlar.
Ultisi var, Geçerken uğradı belki. Seycandır tüp. Seycandır tüp. Ay tüp tüp.
Orada kal.
Kitchen var.
Bir tane kanka.
Kitchen'da iki var en az.
Spike yerleştirildi.
Jet, jet birim kitchen'daydı.
Hadi
Bir düşman kaldı.
Sarı
Sarı, sarı.
Geliyorum, geliyorum.
Sonuncu sarı. Ultim var.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Ultin var Eren abi.
Şahin, Şahin yok edildi.
Sarının sağında kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Niye zorladın ki?
Atsana kanka ultini harbiden.
Round'u verdik. Sola kaçtı galiba.
Bakın şimdi.
Koştun zaten, adam bakmaz. Helal.
Neyse ne.
Çözdüm bence.
Eren ultini niye atmıyorsun oğlum? Yeminle.
Abi ne bileyim.
Yük kalmadı.
B'de birden çok düşman.
Spike yerleştirildi.
Şurada.
Kanka onu vurun be. elli beş elli beş sonuna.
Smoke var önümde, ben göremiyorum ki.
Al bakayım. Tamam.
Mid var. Bir tane mid var.
Mid var. Helal oğlum.
Alt sanırım.
Sarı yok.
Bir solda.
Ah! Nasıl headshot gitmedi o ya?
Dene, denesene dene dene Mert dene.
Duman indi.
Ultiyle oynayacaklar ki.
Duman atıyorum.
Tamam yarı yarıya. İkiniz aynı durmayın lan.
İki ultiyle oynayacaklar.
Blokluyorum seni.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya vurdum ya.
Şok oku.
Ağlar. Vurdum bir.
İleriyi tarıyorum.
Oha, birim sonuna kadar üç olmuş.
Temizlendi.
seksen çok iyi abi.
Gitti.
Bir tane daha yakın. Sol
Yukarıda.
Abi soldakine gittim ya. Yukarıda ok.
Fransa kaldırsam seni görür mü?
Dönüyor. Dönüyor herhalde.
Dönüyorlar.
Görmez herhalde ya.
Yok yok.
Kaldır kaldır bakıyorum.
Mide döndü.
Furkan abi vurdun ikisinde ya.
Altı girdiler sanırım veya mutfakta sızmış olabilir.
Aynen. A A
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Üçü tamam. Görüş sağlıyorum.
O Ulaş yakın olabilir sana.
Oradan A dönebilir mi?
Döner.
Helal.
O P aldık mı?
Artık dönemez.
Yok almadık, orada midde tüpün sağında.
Mert, Mert,
Spike düştü.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Şok oku.
Dön, ben Spike'a dönüyorum.
Mert, Mert açılma açılma.
Tamam kanka ben buradayım.
Spike'a dönüyorum.
Kanka Spike bana uzak ama Ulaş alırlar. Kanka.
Tamam tamam al, aynen aynen.
İşi bitti.
Kal kal A'da kal, A'yı kapat.
A'da kal Ulaş. A'yı kapat.
A W P bakıyor abi şurada, dikkat et.
Evet, geldim bile.
Direkt şeyin arkası.
Hı hı.
Var ya, Ulaş yakın.
Döndü döndü. Ay be, tekini yemeseydim iyiydi. İki tane A var şu an.
Ya peki
Canım çok az artık arkadaşlar.
Spike yerleştirildi.
A'da düşman görüldü.
Kuşun var, kurdun var.
Şahin uçtu.
sana geldi.
Kör oldu.
Kör. Olmamış.
Oğlum ya.
Kapı önünde.
Yakın hemen.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan.
Çöz.
Çok güzel ekorant aldım.
Orba alıyor.
Midim.
Av başladı.
Girdi mi?
Girdi şu an.
Şok
Evet.
Oh.
Abi yok artık ya.
Flankliyorum.
Ex.
yüz yirmi dört yedi dört body. Çok güzel silah ya. Bu Phantom, bayılıyorum.
O kadar.
Bu ne lan, smoke'tan patır patır.
Sanki altında bir yerde ses var Ulaş. Reload attı biri yakınlarında.
Biri dibimde benim.
Görüş sağlıyorum.
Ulan Ulaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ne yapayım kanka burada?
Berk rage quit attı. Elektrikler gitmiş.
Ulaş.
Olsun be.
Ya Ulaş için gidince benim de
İleriyi tarıyorum.
Üçümüzün de gidiyor.
Benim de aynı kanka. Benim de gidiyor.
A'da düşman görüldü.
Nerede headshot'ta mı?
Burada.
Burası.
Can lazım bana.
Ay.
Can lazım bana. Sky. Sky kardeşim.
Dur döndüm döndüm.
Adam sağa sola koşarak klasikle iki tane sıktı.
Can isteyen gelsin.
İkisi de H S.
Duman indi.
Dönebiliriz. Rotate atabiliriz.
Okey.
Yakında olabilir bu arada. Görüşüm var üç saniye.
Beynim bulandı biliyor musun?
Görüş sağlıyorum.
Korumanız lazım şu an. Kurabilir miyiz ki?
B'de düşman görüldü.
Kurarsın kurarsın oraya.
Bir tane snowman var.
Biri tepemde benim.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Mert sol sonunda. Git kur ya.
Son otuz saniye.
Mutfak da gelebilir.
Yok.
Spike bende.
Tutku duydun değil mi?
Gelecek şimdi.
Nerede?
Spike yerinde.
Snowman'deydi.
Ora nere?
<laughs> Harbiden.
<laughs> Sen otur ya burada.
Şuralardan falan gelebilir.
Kal böyle ya.
Kal gösterme hiç ya. Çözerken gelirsin. Çözme çözme. Çözme, geri sakla. Yine çözmüyor.
Helal çözüm.
İşaret.
Helal.
Helal lan.
Helal oğlum.
Smoke içi. Smoke içi arkadaş. Smoke içinde. Orada smoke'un içinde.
Böyle.
Bomba sende Eren.
B'de düşman var.
Biliyorum biliyorum.
Ah, Mevta.
Sen geçeceğini
Dibine.
Burada var bir tane.
Spike yerinde.
İçinde.
Arka.
Smoke'un içinde adam.
Ay. Biri hayatımı fena kurtardı.
Bendim o kanka.
Kaç oradan. Kaç oradan.
Can var mı?
Biri midden dolanabilirdi aslında ama.
Geliyor.
Kuvvet işareti burada.
Geliyor.
Bu arada çözer adam.
Ulaş biraz sola çık.
Ah. Can kalmadı.
Kanka bu kadar benden.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Çözmüyor, çözmüyor, çözmüyor.
Yakın sağ.
Aha sonunda dolduruyorum.
Helal.
Derin bir
Arada kalma.
Yalnız dört kişiyi de yeniyor olmamız iki rounddur.
nefes.
Dur lan.
Spike alsana, ben dronelayacağım.
Açtım değil mi o ağzını genelde?
İleriyi tarıyorum.
Mert Spike alsana.
Tamam.
Buldum. Spike.
Ananı bacını.
Ha bak.
Yakın.
Uç bakalım.
Ne yapacak bir şey yok kanka.
Rotasyon atabilirsiniz aslında, dönebilirsiniz.
Ben arkayı bekliyorum o zaman.
Ultin var Aran.
Dibine.
Kullanayım mı?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Pardon.
Spike A'da düştü.
Ben abi dönebiliyor mu?
Ayakta kalan son oyuncu.
Arada kaldım ya.
Hı.
Ben
O artık seni duyamaz. Harcama ultini ya. Düşürmeye bak.
Gömüldü. Spike bende.
Spike aldın mı lan? Almışsın.
yukarı dikkat.
Abi çok kötüyüm. Allah'ım ya.
Ne ne var?
Ultini kullanabilirsin aslında. Ulti. Ulti.
İçim bir.
Ara ve bul.
Girsenize. B'de kimse yok. Vurdum B'yi ben.
B'de iki var oğlum.
Oğlum
Daha var kanka.
Brimstone da vardı.
Nasıl iki var?
Brimstone da vardı o yüzden.
Ha.
Spike yerinde.
Mid var.
Lan!
Nice Mert.
Şahin uçtu. Gelsin gelsin.
Eyvallah kardeşim.
Duman indi.
Benim yok var.
Kan abiden bir ok geliyor.
Şahin.
Çok oku.
Oha.
Bir düşman kaldı.
Direkt oraya mı gidiyor?
Görüş sağlıyorum.
Oğlum neredeydi lan? Sen verdin sanki.
Mid'de abi, mid'de karşında.
Önünde. Hasan abi önünde.
Gördüm hadi.
Come, no come Turkey.
Nereye gitti lan o?
<laughs>
Canım çok az ama.
Tamam tamam ben geri B'ye döndüm bu arada.
Tamam, ben A'ya girmiş gibi fake veriyorum o zaman.
Oo, operatör.
Spike B'de düştü.
Da Eren Kurt'u harcamamış.
Eren flash.
Bitti.
Flash'ın da var.
Ben Eren Kurt'u kullandı sanıyorum ya.
Tamam.
Saniye.
Keşke A'ya koşsaydın arkadan.
Spike yerinde.
Kitchen dikkat. Kurtunu bir at istiyorsan.
Sen midden görürsün onu Eren. Hiç şey yapma, ses verme.
Ya da bekletebilirsin.
Yanıcın da var. Ha, midden geliyor biri.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Şöyle üç.
Oğlum çok iyi cross placement lan.
Tamam bekle. Bit, bitlemesen. Cross.
Bakıyor şu an hiç.
Ere, bombayı işaretler misiniz bana?
Tamam tamam işaretleriz zaten.
İşaretliyorum işaretliyorum.
Şu an daha gelen giden yok.
Buradan gelir abi gelirse ya.
Gelmiyor bomba. At kanka.
Sen biraz kurtla murtla bir info al istiyorsun.
Kuvvet işareti
Allah.
Oğlum Brimstone ver hızlı çok iyi.
Yakına dikkat et. Yukarıya falan.
Smoke'layabilirsin Mert.
Duman atıyorum. Kuvvet işareti burada.
Oğlum neredeyim amına?
Kaçış yok!
Açığa kursaydınız bana.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike bende.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyun.
Mid var abi bir tane. Neyse. Plant almamız da kafi olabilir.
Spike yerinde.
Helal.
Helal be. Ultin de var abi, gidebilirsen aslında.
Bir, bir arka arkan gelecek ama.
Biri arkada.
O jete jeti vur abi, onu dışarıya çıkarsan roundu alır.
Bir düşman kaldı.
Üçü tamam.
Ah be.
Ah! Of var ya. Ele alsaydın yıkmıştım evi.
<laughs>
Ner- neredeyse.
Kur'an çarpsın monitörü falan fırlatırdım sağa sola.
Tek tabanca.
Çok iyiydi abi. Aynen aynen.
Ben şuralardadır diye öbür tarafa geçtim de. Yoksa City'ye kaçıp ultiyle oynayacaktım.
Hadi işim gücüm.
Gel bize lazımsın.
Ya yapma ya.
Spike yerinde.
Ultin var. Geri gel. Ultin var.
Ah, Molly yanlış kötü attım. Molly kötü kötü attım.
Kuvvet işareti burada.
Arkada Reyna var ha.
Tamam bakacağım. Senin ultin var.
Baş. Ne kadar vurabilirsen çar.
Geri döndü o.
Birlikte oynayalım abi.
Aynen dönmüş o.
Abi bak ben nasıl vuramıyorum ama.
İleriyi tarıyorum.
Oh delireceğim.
Bas ultiyi çözen olsa. Yapıştır.
Gökte ne var? Kuvvet işareti burada.
Ayakta kalan son oyuncu.
Etkisiz.
Oha.
Şok oku.
Ah be. Öbürkü, öbürkünü attırmadı bana.
Ya dört ve beş çok zor oluyor abi gerçek ama ya. Bir kişinin eksiği gerçekten hissediliyor.
Yaşla.
Bu maç TEDAŞ'a yazar.
Maçta da şey yazar harbiden. yüz elli zama yazar.
Harbiden o kadar zam yaptım bari elektrik gitmedi bana.
Koyayım ya.
Oğlum Is- çocuk Isparta dedi galiba ya o zaten.
Niye onlara zam gelmedi be abi? Ne fark
Hayır, Isparta'da iki üç gün a- elektriksiz kalıyorlar ya.
Zayıf noktalarını bulun ve parçalayın.
Aa evet.
Aa evet. Orada öyle bir muhabbet var doğru.
Nasıl ya?
Oha, Eren nerede yaşıyorsun lan?
Şurada adam var ha.
Görüş sağlıyorum.
Nerede?
A W P öldü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Yok A W P. Bir daha gelse bir daha öldürürüm o zaman.
Gelmeniz lazım bize yardım.
Görüş kısıtlanıyor.
Ay.
Ayakta kalan son oyuncu.
Onu kaçırdım gitti.
Spike B'de düştü.
Biri gitti.
Gençler köre smoke'a ihtiyacımız var.
Vurabileceğim çok basit adamları vuramıyorum ya.
Hayır hayır oynamayalım. Topluca girelim B'ye. Helal, ultim var bak.
Bu üç. Ara ve bul. Birini buldum.
Son otuz saniye.
Silah al oğlum hadi.
Biri sağında.
Bir düşman kaldı.
Dördü yerde.
Flash'ın var, kurtun var.
Kapalı bir yere kurabilirsin aslında.
Spike bende. Spike yerinde. Şahin uçtu.
Aha.
Çok iyiydi be.
Duman atıyorum. İleriyi tarıyorum.
Şahin uçtu.
Kuvvet işareti. Cehennem geliyor.
Av başladı. Spike B'de düştü.
Vuramadım arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Başa, başaramadım.
G G.
Savunucular kazandı.
Anlık o.
Hoşçakalın.